Ee, ben e, kitapta Yaratılış Atlası'nda bir yerinde e, hayvanın e, plastik modelini kullandım. Plastik.
Hı hı.
Onun resmini koydum.
Hı hı.
E, bu e, saf da onu böyle heyecanla yakalamış gibi ortaya çıktı.
Evet.
Vatan Gazetesi de onu almış. E, hayvanın niye orijinalini koymamışız da plastik modelini koymuşuz? E, kardeşim sen hiç alakası olmadığı halde çizim resimler koyuyorsun.
Hı hı.
Evet.
Ve hiç alakası olmayan resimler koyuyorsun. Biz sana bir şey diyor muyuz?
Evet.
Çizim resimlerine. E, plastik modelinden canlı modeli aynı olduğuna göre e, keyif benim değil mi?
Evet.
Onu korum tabii ki.
Evet.
Burada ince bir ayrıntı da var ama tartışmayı kabul etmeyip e, adım adım da takip söz konusu.
Evet.
Hani
Kitabı yutmuş.
Evet.
kitapta ne var ne,
Kitabı yutmuş.
Bütün kitabı okudum.
tabii öyle bir ayran, ayrıntıyı bulabilmek için hepsini bir okuması gerekiyor.
Kitabı yutmuş. E, şimdi e, diyordur o yani bu kitabı yazan kişiyle ben nasıl tartışayım? <laughs> Çünkü on sayfasına bile cevap veremez.
Evet, inşallah. Evet.
beş sayfasına bile cevap veremez.
İnşallah.
E ben şimdi yine dördüncü, beşinci ciltlerini hazırlıyorum kitabı.
Hı hı.
E orada da mesela kurbağaların plastik modellerini kullandım.
İnşallah.
Şu İstinye Park'ta satılıyor ya plastik kurbağalar. <laughs> E onları kullandım. Yani o bir orijinal görünüm sağlar.
Evet.
Bir hoşluktur yani onun içinde bir espri var.
Hı hı.
Mesela bak ben bu e, kişinin bu oltaya takılmasını sağlamış oldum. <laughs> Tek eleştirdiği konu bu.
Evet.
Ben özellikle de oltalı yaptım. <laughs> Resimde de olta var bir tane.
Kitapta
<laughs> Yani olta görülüyor böyle açıkça.
kitapta yer alan bilgilere dair bir eleştiri yok sanırım.
Evet.
Sadece foto.
O, evet.
Hiç yok.
O oltalı koydum böceği.
Hı hı.
O oltaya takıldı. <laughs> Ve kitabı her yerde anlatıyor. Bakın diyor oltalı böcek diyor. <laughs>